Evet arkadaşlar, bugün KAAN'la birlikte M M iki Kaan öldürdü beni. M M ikide bir ve bir atacağız arkadaşlar.
V S atacağız.
Bu tabi başka bir oyun. Hemen ben bir şey yapayım. Hop, buna silahımı aldım. Hop. Hop. Ah be.
Iska. Hop kafa. Hop. Ve öldü.
Oh. Öldürdü. Şimdi ben de katil olayım da.
Şimdi liderlik tablosundan en son bakacağız. Bak mesela ben
Ben başta otuz iki idim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç kill almadım daha.
çünkü önceden öldürdü. Sen neden bıçağı seçtin?
Böyle canım istedi.
Nasıl oldu?
Oy. Aynı anda öldürdük. Nasıl oldu diye bir şey yok. Şimdi ikimiz de silah alacağız.
Berk şimdi görsün.
Gel. İkimiz de silah alalım. Hop.
Bir dakika yüklensin.
Ben şunu alacağım.
Ya bekle.
Neredesin?
Dur, öyle bir dünya yok.
Bir anda çıksam var ya. Silah al. Oy. Bak.
Evet. Uf.
Hoppala. Yat aşağı, yat aşağı.
Öyle mi?
Arkadaşlar.
Oyna belki, dur kapıyı kapatayım.
Oha arkadaşlar. elli iki bin kill ne? elli iki bin kill ne arkadaşlar?
Tabii oğlum benim.
Sen değil lan. <laughs> Diogo L C seksen yedi. Bak.
Ya niye yanlış yere vuruyor? Hop.
Hey, hey, nigga, hey, nigga. Oy, shit man. Shit man. Oh man. What the fuck is doing it bro? Oh shit man bro. Arkadaşlar heyecana geldiğinde böyle cümleler çıkıyor ağzımdan.
Çok ıska atıyorsun baba. Oy çok.
Oğlum son anda gidiyorum şuraya. Iska atmıyorum. Duvara vurdum. Oy. Ayağımın yanından geçti var ya. Oh shit man.
Zıplamasaydın ölüyordum belki.
Zıplaması tabii ölürüm.
Ama benim
Oh shit man bro.
ya, çok boş yapma, sen P C'desin.
Aynen kesin. Evet arkadaşlar ben üç kill aldım. Şu an durum üç üç. Gel bakalım, gel gel. Yiyeyim seni.
Hop. Nerede çıktı?
Oy man.
Stefani geç karşıya. Geç karşıya.
Karşıda saklanacak yerim yok benim.
Yiyorsan. Eee tabii oğlum. Saklana saklana öldürsün hoca. Hop.
Sana saklan saklan öldürüyorsun.
Oğlum, sen beni niye görmüyorsun?
Oh.
Ya.
Hey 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 man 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 man. <laughs> Bu ara eline vursaydım var ya. Ne gülerdim ama. Oh.
Uy. Berk az daha öldürüyordun ha.
Oh. Ben silahı iyi oyun kullanayım arkadaşlar. Bundan sonra şey gireceğiz. Normal M M ikiye gireceğiz. Of. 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 Olmadı.
Ay.
Oy. Olmadı. Arkadaşlar burada garip sesler çıkabilir. Kusura bakmayın.
Hoppala.
Hey niga, hey niga. Gel gel. Ne yapıyorsun be?
Bir dakika, ben bir taktik biliyorum bu oyunda.
Ne taktiği lan? Bu oyunda taktik mantık yok. <laughs> Sıçradı yerinde arkadaşlar.
Hop.
Kanker çıkıyor. Sen böyle duvara girdin geçtin.
Gel lan katil vs'sine. Ama bunda artık fırlatma yok doğru.
Of. Kafanın yanından geçti. Bir de bir şanssın. Oy. Oğlum nasıl la? İmkansız bir şey ha.
<laughs> Sadece zıplayarak kaçıyorum.
İçinden geçiyor ha senin.
Berk boş yapma.
Arkadaşlar siz görmüyor musun? İçinden geçiyor ya.
Alırım kelleni Berk.
Bak şu an yere sıktım, tamam.
Lan gel lan buraya Berk. Korkak.
Oy.
Hop.
Oy. Evet arkadaşlar.
Bam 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 bam.
üçe dört. Ben üçüm. O dört. Ya öyle bir şey yok ki silah almadan.
<laughs> Bana ne? Önüme çıkmasaydı kardeş. Bam bam bam.
Aynen. Gel buraya gel. Gel.
Katil misin?
Sustururuz böyle kardeş. A Oh shit man.
Lan yavşak. Oy.
Oh.
Bunda niye fırlatma yok ya?
Adamların canı istemiş koymamış. Arkadaşlar arkadaşlar. Hey hey me hey me.
Tamam.
Kolaysın kardeşim, yat aşağı. Yat aşağı, fazla boş da yapma.
Ya.
Arkadaşlar <laughs> kolay.
<laughs> Ya. Daha dönene kadar vuruyor adam ya. Ya bak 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 bak.
Şu an altı beş.
Gelecek ay şimdi.
Neredesin sen?
Hayır.
Hop. Hey niga. Gördüm seni.
Heyecandan.
Oh, shit man.
Ya heyecan.
Yeah.
Heyecandan bıçak seçtim ya. Sen kaçsın şu anda? Ve otuz dokuz.
yediye beş.
Dur bekle. Su, bak vurma. Vurma oğlum, vurma lan.
Seç o zaman.
Vurma oğlum, vurma.
Elinde silah var gelmiş diyor, vurma. Oh.
Vurma lan oğlum, vurma lan.
Oy.
Vurma oğlum, vurma.
Fuck. Oy. Oy. Ay. Arkadaşlar.
Ay! Ay! Ne oluyor lan bana?
Of.
İçimden başka bir çıkıyor.
Oh yeah man.
Ya bir git götüme kadar sokmuşsun silahı.
<laughs> Oo. Ses alıyorum merdivenlerden. Arkadan geliyor. Ay.
Silahımın mermisini al ha.
Hey şey. Ya oğlum boş yapma, silahta benim yanımda silah.
Yala. <laughs> Bam bam bam.
Hey man. Kaç? sekize altı. Kolay.
Berk neredesin? Aa görebiliyorum seni. Gel gel. Pis pis. Gel pis pis.
Oğlum ben tırmandım lan buraya yanlışlıkla. Oş. Götümün içine soktun la.
Tabii oğlum çantanı, ça of çantamda para alamadım.
Arkadaşlar özür dilerim laf için.
Berk easy'sin easy.
Aynen kardeşim.
Hop Acı Bekir lokumu.
<laughs> Aynen. Orada bile değilim.
Hop Acı Bekir lokumu.
Uy.
Çok yakındı. Hop Acı Bekir lokumu.
Oh.
<laughs> Çok yakındı.
Oğlum.
Hop Acı Bekir lokumu.
Oh yeah man.
Hadi be. Ya bak.
Yat aşağı.
Oğlum pis.
Şurada da olursam bir de. Ya şurada da olursa.
P C'desin zaten yavşak. Neyse ağzımı açmayayım.
Küfür atmayalım lütfen.
E ama ne P C'desin bir de diyorsun yat aşağı.
Bu çocuklar da var burada. Lütfen.
Sen gibiler mi?
Aynen. Oh shit man. Bro no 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 bro. Oh.
Benim mermilerim ağır çekimde gidiyor bu arada.
Samsun kafanın arkasından geçti.
Hadi vur. Yat aşağı. Ya of ya.
<gasps> Oh.
kırk iki olmuş. Ben yedim. O kaç?
Oh.
Ay! Aa vuramadım.
O nasıl lan, içine soktu silah.
Tabii oğlum.
Mermi bile içine girdi. Oh shit man. Şş, nasıl la?
Ne yapayım şey?
Oh.
Ama power bank, power bank açsana lan.
Şarjı bitmiş herhalde.
Nasıl?
Şey yap. Eee,
Ne yapayım? Onu da şarj ederim.
dur benim P C'nin şarjı full. Gel şeye tak. Buradaki prize tak.
Tamam.
Dur arkadaşlar ben bunu bir parlaklığını artırayım da.
Şöyle yapayım. Heh.
Ya Berk geçen sinir, oyun oynamanın sinirinden P C'yi kıracak zaten. Ekrana bir girdim Valorant'ta.
Arkadaşlar Ruat Kaan P C'ye kafa attı resmen. Hop şimdi nerede?
Videoyu kes.
Neredesin Kaan? Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, siz dediğiniz zaman arda arda üç tane video yüklemiş olacağım. üç tane video biriktirdim. Umarım beğenirsiniz üçünü de. Ee, okul başladığı için hep böyle bir tek seferde iki üç tane atacağız.
Video çekemeyeceğiz. Çünkü çok fazla zamanımız yok.
Aynen, zamanımız yok. Bir de ben futbol kursuna falan da gidiyorum arkadaşlar.
Evet.
O yüzden pek zamanım olmuyor. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İyi günler dilerim.
İyi günler.
Bay bay.